Çok ayakta durmak, fazla kilolar ve uygun olmayan ayakkabı kullanımı topuk ve taban ağrılarına yol açıyor. Topuk ve taban ağrılarında en yaygın olarak bilinen hastalıksa topuk dikeni. Topuk ağrısı ile ilgili bilinmesi gerekenleri Kanal otuz iki Haber'e anlatan Özel Medikaya Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Hüseyin Yorgancıgil, hastalığın nedenlerine ilişkin bilgiler verdi.
Topuk ve taban ağrıları günümüzde çok sık karşılaşılan sağlık sorunlarından birisi haline gelmiştir. Ee, özellikle bıçak saplanır tarzında ağrılar veya sabah uyanmakla, yataktan kalkmakla başlayıp gün içinde zamanla kaybolan ağrılar e, sık görülmektedir. E, bu topuk ve taban ağrıları genellikle e, bizim plantar fasya adını verdiğimiz e, ayak tabanındaki adeleden oluşan, e, adele ve bağ dokusundan oluşan bir bandın gerilmesi sonucunda ortaya çıkar. Ve zamanla bu bandın gerilmesiyle e, topuk kemiğindeki kemik çıkıntı da belirgin hale gelir ki halk arasında topuk dikeni olarak adlandırılan durum budur. E, aslında bu kemik çıkıntının varlığı ağrının sebebi değil, tam tersine ağrıyı oluşturan mekanizmaların bir e, sonucudur. Topuk taban ağrılarını yaş gruplarına göre e, değerlendirebiliriz, inceleyebiliriz. Çocukluk yaş grubunda da görülür. Özellikle büyüme çağında, yani on bir on iki yaşına kadar biraz kilo fazlası olan çocuklarda, spor yapan, fiziksel aktivitesi yoğun olan çocuklarda topuk kemiğindeki büyüme kıkırdağının gelişme dönemine bağlı olarak zaman içinde etkilenmesinden kaynaklanan ağrılar ortaya çıkmaktadır. Bu çocuklarda ağrıların önüne geçmek için tedavi amaçlı olarak kilo kontrolü, kilonun azaltılması, fiziksel aktivitelerin, sportif aktivitelerin düzenlenmesi gerekir. Aşırı dozda spordan kaçınılması gerekir.
Çok fazla ayakta kalmak ve fazla kilo alımı topuk ağrısına yol açıyor. Profesör Doktor Yorgancıgil'e göre ise çıplak ayakla yürümekten kaçınılması gerekiyor.
Daha büyük yaş grubunda yetişkinlerde, yani yirmi yaşından sonra en sık sebep az önce de söylediğim gibi plantar fasya adını verdiğimiz taban topuk bandının gerilmesi ve zorlanmasıdır. Bu da fazla ayakta kalma, fazla yol yürüme, vücut ağırlığının fazla olması, fazla kiloyla ortaya çıkabilir. Bu tip rahatsızlıklarda ben sebep sonuç hastalığı olarak değerlendiriyorum bunları. Yoğun ilaç veya fiziksel ajanlarla tedaviden ziyade sebebin ortadan kaldırılması ağrının tedavisindeki ilk basamak ve en önemli aşamadır. En başta E, fiziksel aktivitenin e, kısıtlanması, yani ekstradan fazladan yol yürümenin, merdiven inip çıkmanın kısıtlanması topuk ağrısı olan kişilerde. Kilo fazlası varsa, vücut ağırlığı fazlaysa kilonun azaltılması gerekmektedir. E, ayakkabı ve tabanlık takviyesi e, kontrolü çok önemli. Çıplak ayak yürümekten kaçınmak gerekir aynı şekilde. E, çıplak ayak veya ayakkabısız yürümek de aynı etkiye sahiptir. E, bu nedenle ev içinde de yine topuğu hafif yükselten ortopedik tabanlı terlikler kullanılabilir.
Topuk ve taban ağrılarında buz uygulamasının faydalı olduğunu ifade eden Medikaya Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Yorgancıgil, en önemli konununsa koruyucu tedbirler olduğunu söyledi.
Akut ağrılarda e, buz uygulamasının faydası olabilir topuk taban ağrılarında. Özellikle e, eğer travmatik bir sebep var ise, zorlama söz konusuysa. E, bunun dışında ilaç tedavileri, e, ağrı kesici, adele gevşetici ilaçlar, ağızdan kullanılabilecek ilaçlar ve lokal kremler, merhemler kullanılabilir. Günümüzde yine e, aynı zamanda daha e, invazif tedavi yöntemleri, e, enjeksiyon uygulamaları, e, lazer uygulamaları, e, E S V T adını verdiğimiz e, fiziksel ajan uygulamaları yapılabilmektedir. Ancak bunlar kesin çözüm değildir. En önemli konu koruyucu tedbirlerin alınması, ağrının oluşmasını engellemektir.